Merhaba örgü severler. Daha önce şal gerdirme videosunu detaylıca kanalımda paylaşmıştım ve bana çok fazla soru geliyordu. Gerdirme işleminden sonra ütüsünü nasıl yaptığıma dair. Ben de elimde hazır gerdirilmiş şalım varken ütüsünü birlikte yapalım istedim. Dediğim gibi şal gerdirme videosu kanalımda daha önce yayınlamıştım. Onun linkini de açıklamalar kısmına eklerim. Siz de oradan daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Ama şöyle üzerinden kısaca bir anlatmak istiyorum. Şalı örüp tamamladıktan sonra bir kabın içine bir kapak yumuşatıcı ekleyip suyla dolduruyorum. Ve şalımı onun içinde yarım saat, bir saat kadar bekletiyorum. Ben genelde yarım saat bekletiyorum ama bir saatte beklemesinde sorun yok. Daha sonra fazla suyunu bir havlu yardımıyla alıyorum. Ama şalınızı sıkmayacaksınız. Sadece havluya sarıp fazla suyunu aldırmanız gerekiyor. Ve daha sonra gördüğünüz gibi orta merkez ilmeğimizi de burada görebilirsiniz. Sağından ve solundan eşit şekilde metre ile ölçe ölçe iğneliyorum ve sabitlenmiş oluyor bu şekilde. Şalın hem deseni ortaya çıkıyor hem de model daha belirgin oluyor. Ve siz bu işlemi bir kere yaptığınız zaman artık tekrar tekrar aynı işlemi yapmanıza gerek kalmıyor. Şalı kullandığınız zaman belki gerekirse ileride buhar ütüsü vererek ya da üzerine tülbent sererek ütüleyebilirsiniz. Ama şalı tekrar tekrar gerdirme işlemi yapmanıza hiç gerek kalmıyor. Dilerseniz hemen ütülemeye başlayalım. İlk önce buhar veriyorum. Sadece buhar veriyorum ve ütümü asla temas ettirmiyorum uzaktan. Şu anda çekim yaptığım için diğer elimi kullanamıyorum ama bir elimle buhar verirken diğer elimle de üzerinden basarak buhar ütüsünü yapmış oluyorum. Şu an gördüğünüz gibi ütüm yukarıda, 5-10 santim yukarıda ve güçlü buhar veriyorum. Burada ne kadar güçlü olursa buhar o kadar sabitlersiniz. Komple ütülüyor gibi bütün şalımın üzerinden bu buharı geçtikten sonra tülbent sererek ben tekrar ütülüyorum. Onu da hemen göstereyim. Buhar ütüsünü yaptıktan sonra gördüğünüz gibi şalımın üzerine bir tane tülbent serdim. Aslında sadece güçlü buharla buhar ütüsü yeterli ama ben biraz işimi garantiye almayı sevdiğim için ne olur ne olmaz diye bir de bu şekilde yapıyorum. Ütünüzü en düşük ayara getirin. Benim ütüm kendiliğinden ayarlıyor kumaşın cinsine göre ama en düşük ayara getirip bu kez şalımıza temas ettiriyoruz. Çok bastırmadan ve güçlü buhar vererek baştan sona kadar ütümü bu şekilde yapıyorum. Az önce buhar verirken ütümüzü değdirmiyorduk ama şimdi ütüyü de değdirerek aynı anda buharımızı da vererek şalı çok bastırmadan, çok ezmeden ütülüyoruz.
Bu şekilde şalı baştan sona kadar ütüledikten sonra iğnelerini tek tek çıkarıyorum. Ve en son olarak ensede bir işlemimiz var. Onu da göstereyim hemen. Ensede çünkü iğne izleri kalabiliyor bazen bu şekilde asılarak gerdirdiğimiz için. İğneyi çıkardıktan sonra yaptığım işlemi de gösterip ütümüzü tamamlayalım. Şalın ütüsünü tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi tek tek iğneleri bu şekilde çıkarıyorum. Aslında şalı örmekten çok gerdirme işlemi biraz el oyalıyor ve zahmetli. Eliniz alıştıktan sonra o da artık kolay gelmeye başlıyor. Bu modelde benden çok fazla isteniyor, merak ediliyor nasıl örülüyor diye. Aslında tek tek göstermek isterim. Uzun bir video olur. Hatta 2-3 videodan oluşur ama bakalım yoğunluğumu atlatırsam İnşallah bu modelin de detaylı videosunu sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Ben bütün iğneleri çıkarayım. Sonra şalımızı tamamlayalım. İğneleri bu şekilde tek tek çıkarıyoruz ve iğne izleri oluyor. Gördüğünüz gibi burada iğne izlerimiz kalıyor bazen. Genelde kalır ve sadece ense kısmında kalıyor. Zaten uçlarını istediğimiz gibi şekillendiriyoruz. O şekilde kalmasını istediğimiz için bir sorun olmuyor ama ensede bu şekilde iğne izi oluyor. Buna da uzaktan buhar tuttuğumuz zaman kendiliğinden toparlanıyor. Hatta buhar tutup bu şekilde elinizle şöyle düzeltebilirsiniz ama gerek kalmıyor da ben çekim yaparken biraz zorlanıyorum. Yakından tutamadım buharı. Bu şekilde bütün ense boyunca buhar gezdirdiğimiz zaman iğne izleri de kendiliğinden kayboluyor. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte şalımızı gerdirdik ve şal gerdirme işlemi bu şekildeydi. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan eksiksiz haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.